Tamam. Çünkü diğer video ses düzgün olmadığı için gitti.
Versus Malfurion.
Ha, Malfurion'da sorun.
Protect the Your soul shall be mine.
Benim karşıma şöyle Rock falan gelsin. Ne bileyim. Başka bir şey gelsin ya. Bu Coldlight Oracle yerine bana şöyle bir Voidwalker. Aferin. Soulfire gerçekten çok işime yarayacak bir şey. Mükemmelsin ya. Bu arada Blood Imp kendine veremez. Yazdığı üzere give another Give another random friendly minion yazıyor orada. Yani başka birine verecek. Şunu atarsam sen ne atabilirsin? Bunu atarsam sen hiçbir şey atamazsın. Hiçbir şey atamazsın. Karşı tarafın hangi kartı atacağını düşünerek oynamak lazım. Şunları da bir düşürelim de. Şunu da bir yakalım. Şunu şunu bir değiştirelim. Bunda çok, evet, zebra olsun. E, çok iğrenç gözüktü lan. Başka bir şey. Evet. Ha, bu güzel. Bu güzel. Kamufle de oldu. Yalnız aa, basınca sönüyor. Güzel. Ee, evvela şunu bas. Bir de şunu bas. Evet. Early'de olabildiğince Hero'nun canını çok azaltmak gerekiyor ama Druid bu. Bu canını dolduracak. Healing Touch'a bilmem nesi var ki Healing Touch çok güçlü bir skill. sekiz can dolduruyor. sekiz can da fazla yani. sekiz can oldukça fazla. Ee, onun dışında sonraki el Blood Imp'i atarım. Atabileceğim başka kart varsa onu atarım. Bunu patlatacaksın. Ben olsam bunu patlatırım. Hem zırhından gitmez. Hem bunun şeyi azalır. Evet, şu an elimdeki tüm kartları atacağım. Evet. Böyle. Bakın, daha adamın elinde iki mana varken on iki canının kalması Healing Touch'ını kullanamaması demek. Early'de daha Sweep, Sweep de atamaz. Sweep dört mana isteyen bir kart. Ben de Druid çok oynadığım için biliyorum. Sweep de atamaz. Taunt olan bir ayı vardı. Belki onu atar şu an. Bilmiyorum. Şu an atabilecek bir kart olduğunu sanmıyorum. Bunu atar. Bir damage atar şuna. iki, üç damage mi atacağım? O da olur.
Flame Imp'imizi atıyoruz. Damage'ımızı atıyoruz. Aslında Flame Imp'le Life Tap'i biraz da kullanınca beş canınız gidiyor ki bir turda kendi kendinizin beş canını götürmesi de büyük bir e, sorun aslında. Ama Warlock'ta zaten can değerinizin pek bir önemi yok. Harbiden yok yani. Atacağınız mükemmel kartlarla durumu düzeltebilirsiniz. Sonraki tur büyük ihtimalle bitirebilirim. Elime gelecek bir Oracle'la veya e, bir Blue Gill Warrior'la, Soulfire'la, evvela Abusive Sergeant'la. Abusive Sergeant gelirse kesin biter zaten. Ne atacaksın? Aa, hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Hmm. Hmm, istediğim kart gelmedi. İstediğim kart gelmedi. İstediğim kart şeydi. Murloc Raider'dı. Bir manaydı. Atacaktım onu. Neyse, Blue Gill Warrior'ım var. Onun üstüne Coldlight Seer'ım var. Bir tane daha Starfall atmazsa bitecek. Ama Starfall atabilir yani. Starfall'u ben unuttum. Ama Sweep eli bu el. Bir damage mı? üç damage mı? üç mü geliyor? bir geliyor, Sweep atacak buna. Aa, atamaz ki, nereye atıyor? Hadi vursana buna. Aferin. Çok yanlış bir hareket. Kutluyoruz. Çok yanlış hareketinden dolayı buradan sevgilerimi gönderiyorum. Hadi Soulfire. Mükemmelsin. Tabii ki gelme. Böyle de biter. <sighs> Bu kadar. Gördüğünüz üzere adamın beşinci mana eli, işte benim altıncı mana elim. Yani toplam on birinci turda oyun bitti. Zaten bu deck'in amacı da bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar.